İyi günler sevgili dostlar. Bugün sizi sevgili eşim Canan'la birlikte bizim evin mutfağında ağırlıyoruz.
Herkese merhaba.
Az yağlı vegan beslenmenin faydalarını anlattığım hastalarım, doktor bey hiç yağ kullanmadan nasıl yemek yapacağız? Kahvaltıda ne yiyeceğiz? Şeker kullanmadan nasıl tatlı yapabiliriz diye bana soruyorlar. Ben de bu soruların cevabını vermek için çareyi eşim Canan'da buldum.
Ben evde yemek yaparken 3 noktaya dikkat ediyorum. Size yaptığım tariflerde de bu 3 hususa dikkat edeceğim. Vegan olduğumuz için et, süt, yoğurt, yumurta gibi, peynir gibi besinlerden uzak duruyoruz.
Hayvansal besin tüketmiyoruz yani.
Tüketmiyoruz, kullanmıyoruz. Kahvaltılıklarda ve yemeklerde, tatlılarda zeytinyağı dahil hiçbir yağ tüketmiyoruz.
Evet.
İşlenmiş besinlerden ve şekerden, beyaz şekerden de uzak duruyoruz.
Yani 3 tane temel prensibimiz var.
Evet, evet,
Birincisi hayvansal besin tüketmiyoruz.
evet.
İkincisi zeytinyağı dahil olmak üzere hiçbir yağ, ne margarin ne tereyağı kullanmıyoruz.
Kullanmıyoruz. Evet.
Üçüncü prensip
İşlenmiş gıdalardan uzak duracağız.
işlenmiş besinlerden uzak duruyoruz.
Evet.
Mesela beyaz un aynı zamanda işlenmiş bir besindir.
İşlenmiş. Evet.
Fabrikasyon bir besindir. O gibi işlenmiş besinlerden uzak duruyoruz.
Uzak duruyoruz.
Peki tatlılarımız lezzetli mi?
Dediğim gibi kuru meyvelerden faydalanacağız. Yaptığımız zaman
Herkes lezzetli bulacak.
herkes görecek ve çok lezzetli bulacak.
O zaman bugün ilk tariften başlayalım. Bugün ilk tarifte kahvaltı üzerinde durmak istiyorum.
Başlayalım. Evet.
Çünkü peynir yemeyeceksiniz dediğim hastalarım, peynir yemeyince onun yerine ne koyacağız, alternatif bir şey ne olabilir diye soruyorlar. Ne bugün bize neyin tarifini vereceksiniz Canan Hanım?
Bugün kırmızı etli biberden yaptığım bir ekmeğe sürmelik.
Ekmeğe sürülmelik.
Evet, ekmeğe sürmelik.
Evet. Çok lezzetli bir şey. Kırmızı biber ezmesi.
Evet, evet.
Çok lezzetli bir bulacağınızı tahmin ediyorum. Bizim evde hemen her gün kahvaltıda kullanırız bunu.
Her gün var.
Etli kırmızı biber ezmesini neden çok tüketiyoruz?
Neden çok tüketiyoruz? Bir kere lezzetli. İkincisi kırmızı olduğu için antioksidan deposu olduğunu gösteriyor.
Evet. Bütün kırmızı parlak renkli besinler, sebzeler özellikle renk parladıkça, kırmızı, sarının tonları oldukça, yeşil, koyu yeşil oldukça çok antioksidan var demektir.
Evet. Evet, evet. Aksa.
Gelin birlikte etli kırmızı biber ezmesi nasıl yapılıyor onu görelim.
Tarifimizi yapalım. Görelim. Önce malzemeleri sayalım. 6 adet etli kırmızı biber, 1 çay bardağı ince çekilmiş ceviz, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber, 2 çay kaşığı tuz, 1 büyük diş sarımsak, yarım çay kaşığı kimyon.
Biberleri çatalla delin, fırın tepsisine dizin. Biberlerin üzerindeki zar yanana, biber yumuşayana kadar yaklaşık 10-15 dakika fırın ızgarasında közleyin. İsterseniz bu işlemi ocak ateşinde de yapabilirsiniz. Biberlerin kabuklarını güzelce soyun. Ben biberin içindeki tohumları çıkarmıyorum. Böylece onların proteininden de yararlanmış oluyoruz. Biberler közlenirken sulanır. Bir süzgece alıp 10 dakika süzülmeye bırakın. Sonra hepsini blenderin haznesine atıp çekin. Sonra bir kaba alın. Diğer malzemeleri de katarak iyice harmanlayın. Ben 6 biber için bir diş sarımsak koydum. Ancak sarımsak ve pul biberi isteğinize göre artırıp azaltabilirsiniz. Arzu ederseniz hiç koymaya da bilirsiniz. Evet, kırmızı biber ezmemiz hazır. Biz genellikle kahvaltıda tost makinesinde ısıttığım tam buğday ekmek dilimlerinin üzerine sürerek yiyoruz. Etli kırmızı biber ezmesini buzdolabında ağzı kapalı bir kapta bir hafta bozulmadan muhafaza edebilirsiniz. Haftaya pazar günü badem peyniri yapacağız. Malzemeleriniz hazır olsun. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Badem peyniri için malzemeler: 1 su bardağı çiğ badem, 3 çorba kaşığı limon suyu, 1,5 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı çörek otu veya kekik.